Sevgili Üstad,
Evet.
sıra sizde.
Sıra siz. Biz de merakla bekliyoruz.
Biz e, sevgili Mehmet'le ikimiz fon yapalım senin şiirine.
Ey gözleri ahu, ey kaşı kalem, neden bu aşkımı küle çevirdin? Ağzından çıkardın bir tatlı kelam, onu da zehirli bala çevirdin. İstemem olayım seninle kardeş, İstemem bir ömür uzakta bir eş. Çünkü yollarıma hasretten ateş döküp de külleri yele çevirdin. Gül sefa sürerken bülbül biçare, çare kedi oldu gül ise fare. Gez dolaş diyerek bir de avare, sen beni kırk türlü hala çevirdin. Tak takıştır aşkı zülüf kaşına, sür alev rujunu dudak başına. Ve ben kıyamazken damla yaşına, sen pınar gözleri sele çevirdin. Ve ben kıyamazken damla yaşına, sen ha bu gözleri sele çevirdin. An oldu darılıp kaşını eğip, an oldu aşkını naza beleyip. Nasılsa bu benden ayrılmaz deyip, yar beni Mecnun'a çöle çevirdin. Nasılsa bu benden ayrılmaz deyip, yar beni Mecnun'a çöle çevirdin. Üzersin arslanı sorarım neden, unutma gelmekte dünya geriden. Kopardın dalımı en taze yerden, naçardım, naçardım biçare kula çevirdin. Naçardım biçare kula çevirdin.